Merhaba Beren.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne enerji böyle Beren? <laughs> Çok
<laughs> Bakın puzzle. Kral Şakir puzzle.
çok enerjiksin.
Arkadaşlar bakın binde 100 parça var.
100 parça.
Bu 100 mü?
100. Hı hı.
Bu 100 bu.
50 parça.
50 ve 100 parça var. Şimdi ben puzzle yapacağız.
Evet, ne yapacağız bugün?
Yani yarışma yapacağız. Arkadaşlar bu arada bu puzzle'ın bende karton olanı vardı. Ondan ben şimdi bunu yapacağım. Annem bunu yapacak.
Evet, şimdi biz Beren'le bir puzzle aldık. Daha açmadık gördüğünüz gibi.
Açayım mı?
Açmaya başlayabilirsin Beren'cim.
Burada yeri var.
Biz puzzle'ın yarışmasını yapacağız Beren'le. Genelde kendi aramızda yarışma yapıyoruz böyle kutu puzzle'larda. Çünkü içinden iki tane puzzle çıkacak değil mi?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Bende bir tane daha Kral Şakir puzzle'ı vardı. Bir tane
Alayım çöpleri.
Rafadan Tayfalı vardı. Bu ikinci.
Evet. Kutuyu aç bakalım.
Arkadaşlar bant mı var? Bir dakika.
Yo, üstten şuradan açabilirsin.
Evet.
Hayır hayır, şu üstten açılıyor işte.
Ha, buradan. Arkadaşlar daha yeni açtığımız için bilmiyoruz.
Evet, yine. Hı, poşetle mi çıkacak bakalım tahminlerimiz.
Evet, poşet.
Evet, ben de öyle tahmin etmiştim.
Hayır, ben tahmin etmemiştim.
Evet, bunu önümüze alalım. Buna bakarak yapacağız. Şimdi biz videoyu bir durduracağız sizin için. Ve ben 100 parça olanı yapacağım. Yani şu üsttekini. Beren de şu 50 parça olanı yapacak.
Ben büyü yapacağım değil mi?
Bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Önce biz şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar böyle yeri.
Büyük parçalarla küçük parçaları ayırıyoruz değil mi? Şunlar büyük parça mesela.
Oo, arkadaşlar şunlara bakın.
Evet, o minikler benim Beren. Ne kadar zor olacak benim için değil mi?
Bakın arkadaşlar burada bir tane Necati'miz var.
Evet.
Aa!
Hadi bakalım bunları bir ayıralım. Biz bu hafta hep kral.
Ay ne oldu? Remzi ne oldu ya? Endişelendim. Adana dürüm mü söylesem?
Aa, şurada birleşik olanlar var. Bunları hiç bozmayayım ben bari Beren. Bak bir tane daha yakaladım. Kolaylık olsun kendime.
Ben bozuyorum seninkileri.
Evet. Bu hafta hep Kral Şakir'den gitmedik mi Beren?
Evet, arkadaşlar gider.
Ya bozma lütfen.
Ama benim de birleşik olursa bozacağım anne.
Ama benimkileri bozma. Benim daha çok parçam var çünkü Beren.
Tamam ya.
Oradan hala benimkileri bozmaya uğraşıyorsun sanki.
Al. Al.
Evet.
Birleşik çıktı. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Biz şimdi bunları ayırdık sayılır arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar ne kadar çok.
Evet.
Yani sizler de böyle bir puzzle alırsanız lütfen en ama en ama en çok büyükleri siz yapın. En küçük olanları annenize verin lütfen.
Biz puzzle yapmayı çok seviyoruz bu arada değil mi Beren?
Oo, yapışmış. Kadir'ye yapışmış.
Ben çocukken de çok seviyordum.
Bakın.
Beren de seviyor o yüzden.
Arkadaşlar bu Kadirye Ya da Şakir'in ya da Canan'ın ya da ya Kadirye'nin.
Beren devam ediyorum bu arada.
Kadirye'nin ayağı. Bakın Kadirye'nin ayağı.
Devam ediyorum puzzle ayırmaya bu arada.
Ben de.
Ay karışacak bak şimdi. Yanlışlıkla karışacaktı.
Nerede?
Evet, biz ayırdık değil mi Beren?
Evet, ayırdık arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Tamam. Şimdi bunlar Beren'in. Evet, bunlar benim. Şunlar da Beren'in parçaları. Biz şimdi videoyu durduruyorum ben.
Arkadaşlar.
Biz bu esnada bir yapacağız puzzle'ımızı. En son halini de size göstereceğiz.
Ben yapmaya başladım.
Bakalım. Bakalım kim önce bitirecek. Beren başladı bile. Beren başladı bile.
Ben ama arkadaşlar ilk önce yapmanız için böyle açın.
Ona yetişmek için videoyu kapatmam lazım.
Daha rahat olabilir. İstediğiniz parçayı alabilirsiniz.
Evet.
Ne arıyorsunuz? Kolayca bulursunuz.
Tamam. Durduruyorum. Hadi bakalım.